Yes!
Virginia Fairfax'ten selamlar.
Nereden verir besler?
Virginia Fairfax.
Ben anlamamıştım, o yüzden sordum.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz? Hemen gidip Apple telefon alacağız. Kendimize bakalım burada hangi fırsatlar var, nasıl alıyoruz? İnsanların dediği gibi gerçekten Amerika'da telefon almak kolay mı? Çok heyecanlıyız. Telefonum bozuldu çünkü.
Dün bana Kadınlar Günü hediyesi alırken telefonu düşürmüş heyecandan.
Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar.
<laughs> Çünkü yenisini alacağız.
Yenisini hemen alacağız. Bakalım hangi imkanları kullanacağız? Hangi operatöre indirim yapıyorlar? Bizim operatörümüze indirim var mı? Veya taksitte alabiliyor muyuz? Türkiye'de kredi kartımızı alabiliyor muyuz? Nasıl alabiliyoruz bilmiyorum. Bakalım, hadi gidelim.
Alabileceğiz mi alamayacağız mı bakalım. <laughs> Hadi gidelim.
Arkadaşlar kötü bir haberimiz var. Şöyleymiş. Burada kesinlikle taksitle alamıyorsunuz. Aslında taksit dedikleri şey şu. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Müzikten dolayı biz buradan çıkalım. Yoksa telif yiyeceğiz.
Doğru.
Bu arada siz de videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artık Amerika'dan yeni videolar gelecek. Herkese sevgiler. Hadi gidelim. Bu bir reklam değil, özellikle söylüyorum. Sadece bir elma resmi var yukarıda. Reklam değil, tekrardan <laughs> hatırlatıyorum. Biliyorsunuz katı kurallar gelmiş. Şimdi arkadaşlar içeride taksitle herhangi bir şey alamıyorsunuz. Sadece ve sadece sizi faturaya dahil ettikleri zaman. Yani size diyor ki sen bir kontörlü hat alamazsın Türkiye'deki deyimle. Aylık bir ödeme yapmak zorundasın diyorlar. Her yirmi sekiz günde bir sana biz fatura çakacağız diyorlar. Bunu Apple demiyor sadece. Bunu Amerika'nın sistemi bu arkadaşlar.
Evet.
Yani burada işte atıyorum Vodafone, Turkcell, e, Türk Telekom gibi bayiler olduğunu düşünün. üç tane telefon firması veya dört tane veya beş tane size imkanlar sunuyor. Diyor ki işte, işte tek başına alırsan aylık kırk dolar vereceksin. İşte iki kişi alırsan aylık otuz beş dolar, otuz beş dolar olacak ya da otuz dolar otuz dolara düşecek. Ya da işte atıyorum otomatik ödemeye koyarsan şu kadar olacak. Şu anda afaki konuşuyorum arkadaşlar. Fiyatlar böyle değil. Yani ne yaparsanız yapın, Amerika'da yaşıyorsanız eğer bir plana, yani bir faturalı hatta sahip olmanız gerekiyor. Ee, eğer böyle bir hattınız varsa da Apple size şu imkanı da veriyor. Citizen diye bir banka var. O bankadan yirmi dört aylık kredi çekebiliyorsunuz. Tam telefonun parasını o banka ödüyor. Ama diyor ki kardeşim sen diyor bu parayı diyor geciktirmeden ödersen yüzde sıfır faizi. Bir gün geciktir faizini alacak senden.
E, o Türkiye'de de öyle aslında.
Aynen. yüzde sıfır faiz olması güzel bir şey. Ama ne diyor? Plana dahil olman lazım. Yani her yirmi sekiz günde bir kırk beş dolarlık, elli dolarlık, yirmi beş dolarlık bir paketin olmak zorunda diyor.
Bu arada burada da şöyle bir şey var. E, D H bir tık neden dahil olmak istemiyordu aslında. E, düzenli olarak belki ödemek istemeyebilirim.
Evet.
Çünkü hani Türkiye'ye de gideceğim ya da sürekli biz gezeceğiz de.
Ya belki yurt dışındayım kardeşim yani.
Yani boş yere bir faturaya, bir plana da dahil olmak istemiyorum aslında diyordu. Ama ne yazık ki telefon firmaları ve bütün hatlar size diyor ki sen bana bir güvence vermelisin ki ben sana bu telefonu taksitle vereyim. Dolayısıyla bir planı, yani bir faturalı hatta da düzenli olarak ödüyor olmanız lazım. Atıyoruz. Normalde kontürlü bir hat gibi sınırsız internetle aramalı hatlar kırk kırk beş dolarken plana geçtiğinizde yaklaşık yetmiş seksen dolara geçiyor ve bunu düzenli olarak ödeyip bu plana dahil olmanızı istiyorlar.
Ödemezseniz de Amerika'daki çok önemli olan kredi puanınız düşüyor arkadaşlar.
Kredi puanı.
Yani kapitalizmin damarlarına kadar işlemek için iyi bir sistem yapmış. Neden gülüyorsun Memo?
<laughs> Memo da arkada gülüyor.
<laughs> Gerçekten öyle yani arkadaşlar. Burada buraya gelmeyin abi. Amerika bitmiş.
Şunu da söylemek istiyorum.
<laughs> Şaka yaptım.
Bunun bir avantajı... <laughs> Bunun, bunun bir avantajı da var aslında plana geçmenin.
<laughs> Özür dilerim.
Sanıyorum ki aldığımız bilgilere göre bir plana dahil olduğunuzda, bir telefon aldığınızda, bir hat aldığınızda ve düzenli ödediğinizde birçok şeye göre kredi skorunuzun en hızlı yükseldiği şeylerden biri olduğu söyleniyor. Doğru mu Mehmet?
Doğru.
Evet, Mehmet Cancım da burada.
Peki kulaktan dolma bilgi olabilir mi?
Neden lafımı kesiyorsun?
Özür dilerim. Devam.
Peki kulaktan kula, kulaktan. Peki kulaktan doğma bir bilgi olabilir mi bu Mehmetcan?
Aa.
Değil değil mi? Bu kesin.
Aynen. Çünkü direkt baroya bağlılar.
Kesin.
Kredi
Baroya.
Ha, direkt baroya.
baroya.
Yani hani bu işlerin mal...
Mehmetcan avukat bu arada.
Aynen bu işlerin
Gerçekten hukuk okuyor, özür dilerim.
<laughs> bu işlerin bütün ma- maddi gidişatını ve işte düzenini bilen biri olarak kendisi de söylüyor. İşte başka bir şey alıp almaktansa başka bir şey alabilmek için daha ileride önce en ufağından bir plandan başlamanız gerekiyor ve bunu düzenli ödemeniz gerekiyor ki bir sonraki alacağınız bir üstündeki şey, bu bir araba olabilir, sonrasında bir ev olabilir. Çok daha rahat bir şekilde kredi puanınız yüksek olduğu için alabilirsiniz. Dolayısıyla şimdi bu durumda ikili savaş halindeyiz. Ben bir plana dahil olup telefon almayı düşünüyorum. D H bir plana dahil olmadan en azından, yani diyelim ki Citizen Bankası kredi puanı düşük olduğu için kredi vermedi. Kardeşim senin hiç burada kredin oluşmamış şimdiye kadar dedi ve vermedi diyelim. D H bu durumda Türk kredi kartıyla alıp Türkiye'deki parasından ödeyecek.
Bu arada ben şu anda da öyle yapabilirim. Bir plana dahil olmak istemiyorum açıkçası yani.
Ha? Direkt telefon alabiliyor muyduk öyle bir plana dahil olmadan?
Evet. Aynen.
Ha.
Para bende aşkım, her
Full alır.
Aynen.
şeyi alırım. Al lan para. Çat diye koyacağım, verecekler yani.
Şimdi D H bu şekilde alacak. Ben de bir plana dahil olup alacağım. Ee, ilerleyen zamanda bununla alakalı detayları da veririz. Hangimizin kredisinde ne oldu, bir etkisi oldu mu, yoksa hiç olmadı mı? Bakmış oluruz, bunu da teyit ederiz.
Bu arada arkadaşlar paramız biraz kısıtlı olduğu için katıl butonuna tıklarsınız. <laughs>
Bir telefona destek. <laughs>
Ya bu şakaydı. Ee, tabii katılabilirsiniz, o ayrı bir şey.
Evet.
Ee, YouTube'un bize sunduğu imkanları dibine kadar kullanmamız gerekiyor. Artık iki yıl oldu neredeyse, halen daha para kazanmamız da açılmadı. Sıkıntı yok. Biz bu videoları izleyip de diyoruz ki vay be nereleri gezmişiz, ne güzel şeyler yapmışız gibi gibi şeyler.
Ne güzel şeyler yapmışız. Evet.
Ee, o yüzden gelin sizle beraber Amerika'yı birlikte tanıyalım, birlikte görelim arkadaşlar.
Şimdi biz geldiğimizde bir kontürlü hat almıştık. Fakat şu an burada pakete dahil olmak istediğimizde bile normalde işte Apple'da yapabiliyorlar. Ama e, şimdi biz kontür, kontürlü hattımızı faturalı hatta çevirmek için hep beraber şimdi T-Mobile'a gidiyoruz. Belki telefonu oradan beğeniriz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ne tarafa gidiyoruz?
Yes!
Virginia Fairfax'ten selamlar.
Nereden verir besler?
Virginia Fairfax.
Ben anlamamıştım, o yüzden sordum.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz? Hemen gidip Apple telefon alacağız kendimize. Bakalım burada hangi fırsatlar var, nasıl alıyoruz? İnsanların dediği gibi gerçekten Amerika'da telefon almak kolay mı? Çok heyecanlıyız, telefonum bozuldu çünkü.
Dün bana Kadınlar Günü hediyesi alırken telefonu düşürmüş heyecandan.
Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar.
Çünkü <laughs> yenisini alacağız.
Yenisini hemen alacağız. Bakalım hangi imkanları kullanacağız? Hangi operatöre indirim yapıyorlar? Bizim operatörümüze indirim var mı? Veya taksitte alabiliyor muyuz? Türkiye'de kredi kartımızı alabiliyor muyuz? Nasıl alabiliyoruz bilmiyorum. Bakalım, hadi gidelim.
Alabileceğiz mi alamayacağız mı bakalım. <laughs> Hadi gidelim.
Arkadaşlar kötü bir haberimiz var. Şöyleymiş. Burada kesinlikle taksitle alamıyorsunuz. Aslında taksit dedikleri şey şu. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Müzikten dolayı biz buradan çıkalım, yoksa telif yiyeceğiz.
Doğru.
Bu arada siz de videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artık Amerika'dan yeni videolar gelecek. Herkese sevgiler. Hadi gidelim. Bu bir reklam değil, özellikle söylüyorum. Sadece bir elma resmi var yukarıda. Reklam değil, tekrardan <laughs> hatırlatıyorum. Biliyorsunuz katı kurallar gelmiş. Şimdi arkadaşlar içeride taksitle herhangi bir şey alamıyorsunuz. Sadece ve sadece sizi faturaya dahil ettikleri zaman. Yani size diyor ki sen bir kontörlü hat alamazsın Türkiye'deki deyimle. Aylık bir ödeme yapmak zorundasın diyorlar. Her yirmi sekiz günde bir sana biz fatura çakacağız diyorlar. Bunu Apple demiyor sadece. Bunu Amerika'nın sistemi bu arkadaşlar.
Evet.
Yani burada işte atıyorum Vodafone, Turkcell, e, Türk Telekom gibi bayiler olduğunu düşünün. üç tane telefon firması veya dört tane veya beş tane size imkanlar sunuyor. Diyor ki işte, işte tek başına alırsan aylık kırk dolar vereceksin. İşte iki kişi alırsan aylık otuz beş dolar, otuz beş dolar olacak ya da otuz dolar otuz dolara düşecek. Ya da işte atıyorum otomatik ödemeye koyarsan şu kadar olacak. Şu anda afaki konuşuyorum arkadaşlar. Fiyatlar böyle değil. Yani ne yaparsanız yapın, Amerika'da yaşıyorsanız eğer bir plana, yani bir faturalı hatta sahip olmanız gerekiyor. Ee, eğer böyle bir hattınız varsa da Apple size şu imkanı da veriyor. Citizen diye bir banka var. O bankadan yirmi dört aylık kredi çekebiliyorsunuz. Tam telefonun parasını o banka ödüyor. Ama diyor ki kardeşim sen diyor bu parayı diyor geciktirmeden ödersen yüzde sıfır faizi. Bir gün geciktir faizini alacak senden.
E, Türkiye'de de öyle.
Aynen. yüzde sıfır faiz olması güzel bir şey. Ama ne diyor? Plana dahil olman lazım. Yani her yirmi sekiz günde bir kırk beş dolarlık, elli dolarlık, yirmi beş dolarlık bir paketin olmak zorunda diyor.
Bu arada burada da şöyle bir şey var. E, D H bir tık neden dahil olmak istemiyordu aslında. E, düzenli olarak belki ödemek istemeyebilirim.
Evet.
Çünkü hani Türkiye'ye de gideceğim ya da sürekli biz gezeceğiz de.
Ya belki yurt dışındayım kardeşim yani.
Hani boş yere bir faturaya, bir plana da dahil olmak istemiyorum aslında diyordu. Ama ne yazık ki telefon firmaları ve bütün hatlar size diyor ki sen bana bir güvence vermelisin ki ben sana bu telefonu taksitle vereyim. Dolayısıyla bir planı, yani bir faturalı hatta da düzenli olarak ödüyor olmanız lazım. Atıyoruz. Normalde kontürlü bir hat gibi sınırsız internetle aramalı hatlar kırk kırk beş dolarken plana geçtiğinizde yaklaşık yetmiş seksen dolara geçiyor ve bunu düzenli olarak ödeyip bu plana dahil olmanızı istiyorlar.
Ödemezseniz de Amerika'daki çok önemli olan kredi puanınız düşüyor arkadaşlar.
Kredi puanı.
Yani kapitalizmin damarlarına kadar işlemek için iyi bir sistem yapmış. Neden gülüyorsun Memo?
<laughs> Memo da arkada gülüyor.
<laughs> Gerçekten öyle yani arkadaşlar. Burada buraya gelmeyin abi. Amerika bitmiş.
Şunu da söylemek istiyorum.
<laughs> Şaka yaptım.
Bunun bir avantajı... <laughs> Bunun, bunun bir avantajı da var aslında plana geçmenin.
<laughs> Özür dilerim.
Sanıyorum ki aldığımız bilgilere göre bir plana dahil olduğunuzda, bir telefon aldığınızda, bir hat aldığınızda ve düzenli ödediğinizde birçok şeye göre kredi skorunuzun en hızlı yükseldiği şeylerden biri olduğu söyleniyor. Doğru mu Mehmet?
Doğru.
Evet, Mehmet Cancım da burada.
Peki kulaktan dolma bilgi olabilir mi?
Neden lafımı kesiyorsun?
Özür dilerim. Devam.
<laughs> Peki kulaktan kula, kulaktan. Peki kulaktan doğma bir bilgi olabilir mi bu Mehmetcan?
Aa.
Değil değil mi? Bu kesin.
Aynen. Çünkü direkt baroya bağlılar.
Kesin.
Kredi
Baro ya.
Ha, direkt baroya.
baroya.
Yani hani bu işlerin mal...
Mehmetcan avukat bu arada.
Aynen bu işlerin
Gerçekten hukuk okuyor, özür dilerim.
<laughs> bu işlerin bütün ma- maddi gidişatını ve işte düzenini bilen biri olarak kendisi de söylüyor. İşte başka bir şey alıp almaktansa başka bir şey alabilmek için daha ileride önce en ufağından bir plandan başlamanız gerekiyor ve bunu düzenli ödemeniz gerekiyor ki bir sonraki alacağınız bir üstündeki şey, bu bir araba olabilir, sonrasında bir ev olabilir. Çok daha rahat bir şekilde kredi puanınız yüksek olduğu için alabilirsiniz. Dolayısıyla şimdi bu durumda ikili savaş halindeyiz. Ben bir plana dahil olup telefon almayı düşünüyorum. D H bir plana dahil olmadan en azından, yani diyelim ki Citizen Bankası kredi puanı düşük olduğu için kredi vermedi. Kardeşim senin hiç burada kredin oluşmamış şimdiye kadar dedi ve vermedi diyelim. D H bu durumda Türk kredi kartıyla alıp Türkiye'deki parasından ödeyecek.
Bu arada ben şu anda da öyle yapabilirim. Bir plana dahil olmak istemiyorum açıkçası yani.
Ha? Direkt telefon alabiliyor muyduk öyle bir plana dahil olmadan?
Evet. Evet.
Ha.
Para bende aşkım, her şeyi alırım.
Aynen.
Al lan para. Çat diye koyacağım, verecekler yani.
Şimdi Deha bu şekilde alacak. Ben de bir plana dahil olup alacağım. Ee, ilerleyen zamanda bununla alakalı detayları da veririz. Hangimizin kredisinde ne oldu, bir etkisi oldu mu, yoksa hiç olmadı mı? Bakmış oluruz, bunu da teyit ederiz.
Bu arada arkadaşlar paramız biraz kısıtlı olduğu için katıl butonuna tıklarsınız.
<laughs> Bir telefona destek.
<laughs> Ya bu şakaydı.
<laughs>
Ee, tabii katılabilirsiniz, o ayrı bir şey.
Evet.
Ee, YouTube'un bize sunduğu imkanları dibine kadar kullanmamız gerekiyor. Artık iki yıl oldu neredeyse, halen daha para kazanmamız da açılmadı. Sıkıntı yok. Biz bu videoları izleyip de diyoruz ki vay be nereleri gezmişiz, ne güzel şeyler yapmışız gibi gibi şeyler.
Ne güzel şeyler yapmışız. Evet.
Ee, o yüzden gelin sizle beraber Amerika'yı birlikte tanıyalım, birlikte görelim arkadaşlar.
Şimdi biz geldiğimizde bir kontürlü hat almıştık. Fakat şu an burada pakete dahil olmak istediğimizde bile normalde işte Apple'dan yapabiliyorlar. Ama e, şimdi biz kontürlü hattımızı faturalı hatta çevirmek için hep beraber şimdi T-Mobile'e gidiyoruz. Belki telefonu oradan beğeniriz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ne tarafa gidiyoruz?
Hava soğudu. Arkadaşlar kandırdım bizimkileri. Yemeğe gidiyoruz önce. Şimdiki T-Mobile'den önce. İşte gençler. Ne yapıyorsun?
Taco yeme zamanı.
Memo'yu tanıyorsunuz zaten. Memo biz...
Buranın en iyi takosunu yedirmeye getirdim bunları.
Bunlar kardeşim benim.
<laughs>
Bakalım gerçekten en iyi taco muymuş? Şöyle kısa bir yemek molası arkadaşlar.
Tabii bu arada şunu da göstermek istiyorum. Gezerken bir de ben biliyorsunuz Kolombiya manyağı. Bir tane sweatshirt aldım yirmi dolara sadece. Çok iyi. Bu üstümdeki Reebok'ı da on altıya almıştım. Şimdi kocam giydi. Size bir mankenlik yapsın.
Bakın bunu da beş dolara aldım. Bunu da üç dolara aldım.
<laughs> Kocam güzelmiş üstündeki ha.
<laughs> Karımın.
Yakıştı.
Şöyle bir alttan da çek aşkım.
Bakayım. <laughs> Alttan ne demek?
Şurayı bakayım. <laughs> Çok güzel, sıcak tutuyor.
Değil mi? Güzelmiş. İlk deneyimi sen yap.
Vallahi sevdim. Kolombiya.
Ben seviyorum diye.
Ya şaka gibi ya.
<laughs>
Türkiye'de olsa var ya.
Yani yirmi dolar altı yüz yedi yüz T L'ye mi almış oldum? Çok iyi ya.
I am not gay. <laughs>
I just bought this shirt. I'm not gay, but twenty dollars is twenty dollars.
Çok iyi.
Hadi geldik muhteşem takocuya.
Hadi geldik.
Taco taco. Müzik çalıyor, oynayacağım. Ne ne olur? <laughs> Hemen menüyü bir gösterelim.
Aa.
Senin en sevdiğin hangisi?
Ben her zaman üçlü şey alırım. Bir tane carne asada alıyorum.
Tom.
Bir yere alıyorum. Bu da haşlanmış şey gibi düşün.
Tavuk.
Yok.
Biz bu arada alalım, size gösterelim.
Keçi.
Keçi mi?
Keçi. Haşlanmış keçi.
Keçi. Kuzu. Kuzu aynen
Kuzu.
Kuzu.
aynen aynen. aynen.
Yeah.
Ve tavuk. Acılı bir tavuklu bir tane var.
Evet, siparişimizi verdik arkadaşlar. Şöyle elli bir dolar tuttu. Bunun içinde dokuz tane taco var. Bir tane taco üç buçuk dolar. Bir de Meksika'dan gelen özel kolalar varmış. Burada üretilmiyormuş. <laughs> Kolanın memleketinde <laughs> başka yerden kola getirmişler.
Aa, sosları da getiriyorum.
Oo, hemen sosları söyler misin abi? Bunun adı ne?
Bu ya, limonlu bir sos. Çok güzel bir sos.
Tamam.
Hafif bir sos.
Buranın adı arkadaşlar Latingeria diye. Şu bakın şöyle fişte de yazıyor.
Arkada da yazıyor. Büyük.
Arkamda da yazıyor. <laughs> Aşkımın dediği gibi. Bakalım tadı nasılmış.
Yani burada her yeri böyle küçük küçük evlerden ve küçük küçük mekanlardan oluşması bana çok fazla köy havası hissettiriyor. Bakalım nasıl devam edecek bu hayat.
Onun için de aşkım bir tane video düşünüyorum ya.
Nasıl bir şey?
Gelecek video öyle olsun. Amerika'da beklentilerimiz ve karşılaştıklarımız diye.
Ha olur.
Olur mu?
Çok güzel olur. Çok güzel olur. Çünkü böyle herkes sanırım Amerika'yı, yani ben daha çok öyle zannediyordum.
Güzel olur mu?
Böyle sanki hep New York gibi ya da sanki hep Los Angeles gibi falan ama değil yani.
Yok abi.
Hani iki tane üç tane öyle yer var. Sadece onun dışı köy. <laughs>
Köy arkadaşlar burası. Gerçekten yani. Bu da köylü.
Ya da biz
Biz de köylüyüz.
<laughs>
<laughs> biz Amerika'nın köylüsüyüz.
Buranın köylüyüz.
Ya da buranın bu sakinliğine alışkın olmadığımız için bize hala böyle geliyor. Çünkü İstanbul biliyorsunuz kıbıl kıbıl. Tayland'a gittik kıbıl kıbıl. Malezya'ya gittik Kuala Lumpur'a kıbıl kıbıl. Amerika'ya geldik köydeyiz bakalım ne zaman seveceğiz. Sonra da şey diyorlar. Burayı o kadar çok seviyorsunuz ki bir yere gittiğiniz zaman sıkılıyorsunuz o kalabalıktan. İğrenç geliyor size diyorlar.
Çok acıktım aşkım.
Ben de çok acıktım.
Memo garsonluk ücreti veriyorlar mı?
Aynen.
<laughs> Tamam başkanım.
Alıyorum sizden sonra.
Tipimizi Memo'ya bırakıyoruz.
Bu arada Memo olmasaydı arkadaşlar Amerika'da gerçekten çok zor şeyler yaşayacaktık.
Evet.
Ama sağ olsun kardeşim her şeyle çözdü bizi. Teşekkür ediyorum ona. Artık yemeğe geçelim. Şimdi arkadaşlar bu videoda Memo bize misafir oldu.
Şimdi yemeklerimiz geldi, takolarımız. Bu carne asada diyorlar bunlara. Bu full biftek et, steak gibi diye düşünün. Bu da acılı tavuk ama üstünde ananaslar var. İşte dengeliyor acıyı.
Çok güzel.
Bu da yavaş yavaş pişirilmiş kuzu eti. Onu böyle.
Peki senin en sevdiğin hangisi?
Benim en sevdiğim şu kuzu. Böyle yavaş pişirdikten sonra böyle yoluyorlar. İnce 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 ince. Ondan sonra öyle koyuyorlar. Çok güzel oluyor.
Memo sen kaç yıldır Amerika'dasın?
Ben toplam iki bin onda geldim, yani on beş, sekiz yaşında geldim.
Kaç yaşında geldin? Şu an kaç yaşındasın?
yirmi bir.
Harikasın. Bekar mısın?
Aynen.
Bekar mısın?
Aynen. <laughs>
Güzel kızlara duyurulur.
<laughs>
Aynen.
Kuzenimiz bekar.
<laughs>
Evet, hadi bakalım.
Öyle.
Aşkım, baktın mı tadına?
Ben şu an çok mutluyum. Tavuklu güzel.
Bir bakalım nedir, ne veriyorsun? Gel. Sen de tavuğu dene.
Tavuktan mı başlayalım? Şöyle şuradan alıyorum.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle tavuğunu aldım.
Ben şunu bir dakika önüme alıyorum.
Al abi.
Limon döküyor muyum buna?
Aa, bol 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 bol. Döktün mü sen limon?
Üstüme de döktüm. Döktüm döktüm.
Şimdi limonu döküyorum.
Aşkım çok dökülme potansiyeli var, dikkat et.
Herkes diyor ki neden yemek videoları çekiyor? Alın size yemek videosu arkadaşlar. Apple'ın içinde. Çok güzel.
Elimin haline bak.
Aynen, bu böyle, böyle yenir.
Şimdi ben bunun yanına çatal istesem ayıp olur mu?
Çok ayıp. Aşırı derece.
Dökülen etlerini neyle yiyeceğim? Tabağım et.
Onu geri takonun üst, içine koyuyorsun.
Tabağım et dolu. Hmm.
Tamam. Sosa batırıyorum.
Batırabilirsin de ya da üstüne dökebilirsin de. O sos nasıl?
Limonlu. Beğenmedim. YouTuber'lar var ya ne yese beğeniyor. Ben beğenmedim ama.
<laughs> Bir tık.
Bu nedir kardeşim? Bu ne, bu ne, bu ne? Her yerin <laughs> bata bata.
Aynen, bu biraz dağınık dağınık yenir.
Dağınık style.
Arkadaşlar biz bunları yerken artık diğer bölüme geçelim. Bu da kısa bir ara oldu. Reklam değil. Ee, sevdiğimiz şeyleri paylaşıyoruz. Öneririz. Bugün pazar olduğu için T-Mobile kapatmış saat altıyı geçtiği için. Şu an altı kırk. Ee, biz de Apple mağazasına gidiyoruz. Ee, birazdan bir YouTuber arkadaşımı alacağım. Direkt mağazaya gidip hiç plana dahil olmadan ben telefon alma kararı verdim. Ee, Gizem hala düşünüyor. <laughs> Bakalım nasıl yapacağız. Hadi beraber gidelim. Yarış mı teklif etti?
Aynen. Gel kapıştırak baba.
Bas. Honda'lar bir iki üç. Buradaki çoğu araba nasıl?
Otomatik.
Amerika'nın sadece yüzde üçü mü yüzde dokuzu mu ne arkadaşlar vitesli araba kullanmayı biliyormuş. Çok küçük bir sayı. Ama bence herkesin mutlaka bir tane vitesli arabası olmak zorunda. Neden? Çünkü herhangi bir elektronik patlama olursa eğer, ki dünya hali ne olacağı belli olmaz. Şu an kimseye güvenmiyorum. Ee, bu patlama esnasında Memo'yla bizim hayalimiz var. Bir tane eski bir model Mustang alacağız arkadaşlar. Bu Mustang'le vitesli bir de. Onunla basıp gideceğiz abi. Elektronik yok, bir şey yok. Sadece araba ve biz. Ne G P S'i var ne bir şey. Temiz. Böyle bir durum olursa o yüzden bir tane alacağız değil mi?
Bir klasikten yapıştırırız.
Bir klasikten. Ve arkadaşlar Mustang'ler inanamazsınız o kadar ucuzlar ki Türkiye'ye göre. Alacağız. Bu kanalda da videosunu çekeceğiz. Hatta aşkım ilk test sürüşünü sen yap, olur mu?
Tamam, anlaştık.
Hı?
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Sanırım burada otomatik vitesli araçları kullanmayı bildikleri için insanlar hep daha çok onlar çalınıyormuş. Eğer manuel bir araban varsa kimse kullanmayı bilmediği için çalamıyormuş.
Aynen. Çalması biraz zor oluyor.
<laughs> Zor oluyormuş çalması.
<laughs>
Güzel, mantıklı bir fikir.
Bu da böyle bir alt bilgi oldu. Güzel bilgi bu arada.
Ben şimdi, ama ben şimdi plana dahil olamayacağım için benimkini alamayacağız. Çünkü T-Mobile kapanmış. Değil mi?
Öyle mi? Evet. Olsun aşkım. Şu anda kapanmak üzereymiş. O yüzden hızlı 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 gidiyoruz. Böyle yara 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 yara. Yara yara.
Yani, yani şu an Apple'ın Amerika'daki ilk şubesine, açılan ilk şubesine gidiyoruz.
Oh.
Burası bir A V M arkadaşlar. Biz geldiğimizden beri böyle A V M'lere hiç girmemiştik.
Bu eve ilk defa üst katına çıkılan.
İlk defa üst katlı bir A V M görüyoruz. Neden aşkım?
Çünkü burada her şeyi yaymışlar.
Neden?
Çünkü burada çok büyük.
Neyi büyük?
Çok büyük arsaları var.
Ve işte Amerika'da açılan ilk Apple mağazası arkadaşlar. Şöyle girelim. Aşkım.
Ben alamayacağım ya.
Neden? <laughs> Neden aşkım?
Senin telefonuna kaldım.
Sen de al, param var.
Hayır, çünkü artık bir plan oluşturup kredi oluşturmak istiyorum ama alamam şu an.
E hadi bakalım. Gençler, öncelikle buradan Furkan Aras'a. Hatırlıyor musunuz geçen senelerde bir buçuk yıl oldu arkadaşlar. Biz Malezya'daydık. Malezya'da Apple'da Furkan böyle bize bir artistlik yapmıştı. Böyle hemen şu videoyu şöyle bir izleyelim.
Deha. Karılarla yediğin parayı artık yemeseydin de buradan alaydın.
Siz alamadınız ki, size yok ki.
Kardeşim iPhone on beş Pro Max Blue alıyorum. Lütfen sesli olur musun? Sesli olur musun? You can cut his tongue please. Bu sene de askerlik nasip olmadı. Askerlik parasını iPhone on beş Pro Max aldım. Kardeşim ne yapıyorsun? Tarlanı mı satıyorsun iPhone almak için? Ne yapıyorsun da?
Bitcoin'deki paralarımı aktarıyorum.
Ulan o bir şey değil. Ulan en yakın arkadaşlarım kaçırılmışsın, tamam mı? Her şeyini kaybetmişsin. Herifler diyor ki oradan gelirken bize diyor telefon bir şey getirsene diyor. Buradan onlara sesleniyorum. Bu kadar yani, bu kadar bu kadar.
Aldı kardeşim bak getiriyor. Dileklerimde daha iyisini dileyemiyorum. Çünkü bu piyasadaki en iyisi. Bu kaç Blue? Kaçın Blue'su bu?
Kanka eldeki on dört Pro.
Ya işte on beşin Pro'su daha Blue. Hadi hadi çıkıyoruz.
Hadi hadi.
Deha burada oturunca sana iPhone vermeyecekler. Kalk çalış.
Kankacığım Amerika'da halamız teyzemiz var, oradan istetelim diye bakıyoruz ya.
Eyvallah. Aynen aynen istedi bak geliyor.
Amerika'da halamız gönderecek. Halamız göndermedi, biz kendimiz geldik arkadaşlar almaya. Bu arada Furkancığım, şu kutuyu sana da göndereceğim bak. Şimdi bir tane beğendik. Önce bu modelleri, renklerini göstereyim. Sen en çok hangisini sevdin?
Ben alacağım zaman şu yeşil değil de bundan biraz daha açık bir su yeşili var. Onu alacağım ama bunların arasında en çok silver'ı sevdim.
Bunlar
Beyaz çok klasik, siyah çok klasik ama şu silver çok güzel.
Silver dediği. O zaman senin için Silver'ını isteteyim mi? Gelsin mi?
Benim için silver gönder gelsin, istet gelsin.
Gönder gelsin. Arkadaşlar bu arada cash. Buradan Furkan'a
Yes! Başardık. Başardık.
cash alacağız. Bir plana dahil olursak da atıyorum buradan yurt dışına gittiğimiz zaman e, o ay parayı ödemek zorundasın abi. Bir de Apple Care diye bir şey var. Artı aylık on üç dolar alacaklar benden. Çalınma, hırsızlık, suya girdi, bir şey oldu, camı kırıldı, ne olursa olsun getiriyorum, veriyorum.
Düşürdü.
Diyorum ki kardeşim buna bu oldu, bunu yenileyin. Onlar da veriyorlar yenisi.
Bu en çok bana lazım olacak.
Böyle. Ben bu arada siparişi veriyorum. Sonra da kasaya gidip ödemeyi yapalım artık.
Bildirim geldi.
Taktın mı hattını?
Ne dedi?
I'm just gonna grab the printed one.
Yok, hattı şu an takamıyorum.
Go ahead. Go ahead.
Bunların arkadaşlar Amerika'daki hiçbir iPhone'da sim kartı yok. iPhone on altı üstlerinde eSIM var.
Aa, eSIM.
Memo, ne diyorsun bu duruma?
Aa, hem güzel hem kötü. İkisinin de güzelliği ve kötülüğü vardır. Bana gelirse ne fark edecek? Günün sonunda kullanıyor.
Yani.
İnternetini kullanıyor. Yok koymuşsun, yok internetten yapmışsın.
Sim verecek.
Thank you. Is there anything else?
Thank you so much.
That's it.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Bu kadar.
Bitti.
üç dakika bile sürmedi.
Şöyle. Furkan'cığım sen kaça almıştın ama hatırlamıyorum ama beş yüz on iki gigabayt. İki ödeme aldı. Bu da sanırım Apple Care'ın ödemesi.
Bu arada ödemeyi Türkiye'den yapacağız. Bakalım şeye de bir bakalım. İşte ödemeye çevirdiğimizde doları T L ile öderken ne kadar alacak, ne kadar kesecek ekstra, bize karlı mı oldu, zararlı mı oldu doları T L'ye çevirip ödediğimizde onu da göreceğiz.
Bu arada Furkan'cığım şu kutuyu sana da göndereceğim. Bak şunu alacağım böyle kardeşim, fakir.
Seni fakir, sen hala o ezik telefonla mı geziyorsun?
<laughs> Bunu sana göndereceğim.
<laughs>
Bir de iki ay boyunca Instagram'ı güncellemedi.
Ha.
Her videoda konuşuyor böyle. Ses sonradan geliyor. Çözemedi bile garibim. Ama güzel kardeşim de takip edin. Furkan Aras.
Kesinlikle.
Seviliyorsun kardeşim. Şu anda bir de Reşit'le beraberler. Üçümüz yan yana gelirsek dünyanın anasını belleyeceğiz de işte kader kısmet getirmiyor bize. Allah bilir.
Çocuklar sizi buraya bekliyoruz.
Sizi seviyoruz. En kısa zamanda buraya gelin. Furkan, Reşo, ayrıca izleyenler. Malı aldık, hadi gidelim.
Ben alamadım yine.
Okay.
Ne ne? Ha, okey okey okey. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Apple Care'ın amacı ne? Apple Care'ı yaptığınız zaman işte aylık on beş dolar gibi bir ödeme yapıyorsunuz. Bu yaptığınız ödemeyle telefonunuzun pil sağlığı yüzde seksenin altına düşmüş olabilir. Ee, telefonunuz bir şekilde bozulmuş olabilir. İçine su kaçmış olabilir. Tüm bu durumlarda herhangi bir arızada zaten hemen telefonunuzu yenisiyle sıfırlıyorlar. Aynı zamanda bir avantajı da şu. Diyelim ki bilerek, yani bir şekilde bilmeyerek kendiniz düşürdünüz, kırdınız telefonu. Kendiniz kırdığınız zaman da sadece yirmi dokuz dolar veriyorsunuz ve size hemen yeni iPhone'unuzu geri veriyorlar. Yani bu bir sigorta kapsamı. Ona da girmiş olduk. Hayırlı olsun.
Karıcığım teşekkür ediyorum. Senin kartını aldım, ne olsun.
Hayırlı olsun. <laughs> Aşkım güle güle kullan.
<laughs> Neden? Benim çünkü Türkiye'de bir kredi kartım yok arkadaşlar. Bana...
Güle güle kullan hayatım. Sana aldığım en güzel hediyelerden biri olsa gerek.
Abi ne güzel ya.
<laughs> İnsan böyle karısı olmalı.
Karım... Ya insanın böyle karısı olmasın.
Haydi o zaman evet çuf çufluyoruz.
Haydi bakalım. Gençler biz kapanış videosu çekmeyi unutmuşuz. Böyle telefonun kamerasından bir çekim yapalım dedik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evimizden selamlar Amerika'dan.